Herkese selamlar. Bir taktik göstermek istiyorum aslında. Bu yüzden de bu soruyu seçtim. Hemen bakalım aşağıdakilerin hangisinde ile sözcüğü lale bağlama göreviyle kullanılmıştır? Eğer ki ile ya da l ya da la bir ifadede bağlama göreviyle kullanıldıysa, yani bağlaçsa yerine ve kullanılabilir. Hemen bakalım. Büyük bir heyecanla projelerini anlatıyordu. Büyük bir heyecan ve projelerini anlatıyordu. Anlamsız, demek ki bağlama göreviyle kullanılmamış. Gereksiz ayrıntılarla okuyucuyu sıkıyor. Hemen ifademizi kullanalım. Gereksiz ayrıntılar ve okuyucuyu sıkıyor. Anlamsız olduğu için yine bağlama göreviyle kullanılmamıştır. Tarihi romanlarla mitolojik hikayelere yöneldi. Tarihi romanlar ve mitolojik hikayelere yöneldi. Anlamlı bir e, ifade oldu. Bundan dolayı bağlama göreviyle kullanılmıştır. Bundan dolayı zaten bağlaçtır. D seçeneğine baktığımızda çıldırtan bir umursamazlıkla oturuyordu ifadesinde çıldırtan bir umursamazlık ve oturuyordu anlamsız oldu. Bundan dolayı bağlama göreviyle kullanılmamıştır. Dili ve anlatımıyla edebiyatta seçkin bir yer edindi. Dili ve anlatımı ve edebiyatta seçkin bir yer edindi cümlesi de bağlama göreviyle kullanılmamıştır. Anlamsız bir ifade oldu. Bundan dolayı cevabım C seçeneğidir.